Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarız videolarımızı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu birlikte İstanbul sokaklarında yürüyüş yaptılar değerli izleyicilerim. El ele, kol kola görüntülendiler. Umarım sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Sizler için Yaman ve Seher'in romantik karelerini yeniden her geçen gün sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımları görebilirsiniz değerli izleyicilerim. Videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın.